Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz üzere geleceğin Sasa'sı olabilecek bir bebek sanayi şirketinin incelemesini gerçekleştiriyor olacağız. Aslında burada geleceğin Sasa'sı demek aynı sektörde bulunduğundan vesaire değil. Çok fazla talep görebilecek, büyümesi ivmeli ve şu anda gerçekten çok çok düşük değerlerde olan bir bebek şirketi olmasından kaynaklanıyor. Aslında bunu farklı tabirlerle kat kat getiri sağlayabilecek o bebek şirketin analizi olarak da gerçekleştirebiliriz. Çünkü normalde biliyorsunuz ben zaten Sasa'nın özellikle de faaliyet raporlarında verilen hayali rakamlardan ve ederinin çok üstünde fiyatlanmasından dolayı rasyonel yatırıma pek uygun bulmuyorum. Ama bugün inceleyeceğimiz şirket hem bebek şirket kategorisinde yer alıyor hem sektörü gayet iyi, sürdürülebilir ve Türkiye'nin en iyi olduğu sektörde, birazdan zaten göreceğiz, aklınızda da belli başlı şeyler oluşmuştur. Hem de bunun yanı sıra bebek şirketlere, hızlı büyüyen ivmeli şirketlere baktığımız zaman genel itibariyle çok ciddi zararlarda olduklarını, çünkü gelen parayı yaktıklarını veya çok yüksek çarpanlardan hesaplandıklarını, değerlendiklerini, fiyatlandıklarını görebiliyoruz. Bu da beni ikinci bir negatif noktaya düşürüyordu. Ama bu bulduğumuz şirket, bu analizlerini sağladığımız şirket çok bu özelliklerin üzerinde kalan bir şirkettir. Bu yüzden zaten bu video içerisindeyiz. Ben video olsun diye yapmıyorum. Gerçekten araştırmalar sonucunda karşımıza böyle veriler çıktığında bunu gerçekleştiriyorum. Fakat Sasa için baktığımızda sonuç olarak piyasa bunu seviyor ve fiyatlandırıyor. Bu videoda da gelecekte böyle talep görebilecek, henüz bebek sayılabilecek bir şirketi inceliyor olacağız. Ve bu bağlamda tabii ki o şirketin sektörü, geleceği bizlere hitap etmelidir. Henüz keşfedilmemiş olması için de ya da henüz fiyatlanmamış olması için de fiili dolaşım oranının düşük olması, ödenmiş sermayesinin düşük olması, öz kaynaklarının düşük olması ve totalde piyasa değerinin düşük olması çok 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 önemli bir maddedir. Diğer bir parametre ise henüz bebek olduğundan dolayı hızlı katlayarak reel büyüme sağlamalıdır. Yani ben sadece enflasyonist etkiyle büyüyen şirketi burada bu kategori içerisine alamam. Yani kat kat büyüyecek 3, 5, 10, 15 kat gerçekleştirebilecek bir şirket kategorisine alamam. Reel büyümek zorunda. Çünkü sen daha yeni kurulmuş bir bebek şirketsin. Henüz reel büyüyemiyorsan, yani pazarı domine etme hızın yoksa gelecekte zaten bana bir şey veremezsin. Bu yüzden reel büyüme de çok önemli bir kriterimiz yine. Bu şirketi nasıl bulduğunuzun alt sorularını cevaplamaya çalışıyorum ki sizler de kendi analizlerinizi yapabilirsiniz. Sanayi ve üretim tabanlı bir şirket olması bizim için çok önemli. Çünkü genelde Türk yatırımcı biraz daha şirketini görmek istiyor. Ürettiği elle tutulur olsun istiyor. Bu bir tercih meselesidir. İyi veya kötü diyemeyiz. Ama Türk halkına genelde baktığımızda ya benim şirketim ne yapıyorlar dediği zaman ben ürününü gösterebileyim. Ben bunu rahatlıkla anlatabileyim. Hayali bir şey olmasın deniliyor. Bu bir tercih meselesidir. Dediğim gibi iyisi veya kötüsü yoktur. Tercihtir, zevktir tamamen. Mesela ben bildiğiniz gibi hep daha önceki videolarda da söylediğim gibi yazılım işi içerisinde olsun, inanılmaz projeler yapsın. Yani daha fazla kafamda Tesla, Amazon, Facebook gibi şirketler belirlirken bunun yanında tabii ki sanayi şirketleri de gayet kuvvetli ilerleyebiliyor. Bugünkü şirket zaten sanayi şirketi.
Burada yıldızlı vermem gereken bir not var. Bu hisseler sığ hisseler olmaları nedeniyle tahtacı tarafından manipüle edilebiliyor ve bu da yatırımı zorlaştırıyor. Tek sorunu bu. Yani daha demin söylediğimiz gibi bebek şirket oldukları için düşük fiili dolaşım oranı, düşük ödenmiş sermaye olduğu için bunlar çok hızlı şekilde manipüle edilebilen şirketler oluyor. Burada tahtacı bizimle biraz oynuyor ama biz kararlı ve doğru şekilde uzun vadeli yatırım yaptığımızda doğru sonuçları alabileceğimizi ifade edebilirim. Hemen şöyle son bir not verelim. Endeks bir düzeltme içerisinde şu an bir sat sinyali göz önünde. Bu devam ederse daha düşük seviyelerden alabiliriz. O yüzden zamanlama ve kademeleme size aittir. Yani hemen bu videoyu izlediğiniz gün alım yapmak zorunda değilsiniz. Olabildiğince destek dirençlerini, endeksi de takip ederek kademeli kademeli düşük fiyatlardan alım yapmak sadece bu değil tüm hisseler için çok mantıklı olacaktır. Hemen şirketimizin bir son grafiğine bakalım. Şirketimiz deri mod, konfeksiyon, ayakkabı, deri sanayi olarak karşımıza çıkıyor. Birazdan zaten temeline bakacağız, sektöreline bakacağız, şirketin faaliyet raporlarına da bakıyor olacağız. Şirketimiz endeks düzeltmesinden çok fazla zarar görmemiş. 10,5-11 liralar seviyesinden şu anda da 9,5 liralarda işlem gördüğünü görebiliyoruz. Aşağıda güzel destekleri var. Mesela 9 lira 20-25 kuruşlar seviyesi gayet güzel destekler. Buralardan kademe atılabilir. Daha aşağılara gelirse ki pek mümkün gözükmüyor ama 8 lira 15-20 kuruşlarda güzel destek noktaları olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi şirketimizi açtığımız zaman satışlarını 376 milyondan 1 milyara çıkarttığını, esas faaliyet karını 17 milyondan 64 milyona çıkarttığını, net dönem karını 2.7 milyondan 39 milyona çıkarttığını görebiliyoruz. Şimdi büyüme ivmesi çok kuvvetli. Fakat tabii ki rakamlar düşük. Zaten rakamların düşük olması birazdan göreceksiniz. Piyasa değeri düşüklüğünden kaynaklanıyor. Yani bugün 2.7 milyon bir senede kar yazmak neredeyse hiçbir şey değil. Bunu çok güzel revize ederek 40 milyonlara çıkartmışlar. Öncelikle bu takdire şayan ama bu rakamlar bile çok düşük kalıyor. İşte bu da şirketin ne kadar gelecek vaat ettiğini veya ne kadar bebek kategorisinde olduğunu bizlere gösteriyor. Bakın öz kaynaklarına baktığımız zaman 117 milyondan 137 milyona çıkıyor. Bunlar milyar TL değil, milyon seviyesi. Çoğu şirketin bir çeyrekte yazdığının onda biri fiyatta öz kaynakları mevcut. Çeyreklik satışlarına baktığımız zaman çok güzel bir domino etkisiyle büyüme görüyoruz. Böyle ok gibi bir büyüme var. FAVÖK'te biraz sorunlar yaşansa da yine istikrara geri dönmüş. Çeyreklik net kârda da yine artış hızlanarak domino etkisiyle bir yükselişi bizlere gösteriyor. Bu çok güzel. Şirketin fiili dolaşım oranına baktığımızda çok düşük olması bizim için gayet olumlu. Çarpan seviyeleri özellikle de fiyat kazancı hayrı tutuyorum burada. Firma değeri FAVÖK, piyasa değeri satışlar değerlerinin çok iyi olduğunu birazdan zaten hiç merak etmeyin. Sektörel olarak ziraat yatırım sayfalarından bakıyor olacağız. Çeyreklik marjlarının tümü yukarı. Brüt kar marjında da, çeyreklik FAVÖK marjında da, net kar marjında da yukarı gittiğini görüyoruz. Yine en önemli noktalardan bir tanesi burada gördüğümüz öz kaynak karlılığı. Çünkü adım adım yukarı giden bir senaryo görüyoruz burada. Uzun sürelerdir istikrarlı şekilde ok gibi yukarı gidiyor. %3,5, 3,75'lik öz kaynak karlılığıyla başlıyor. Şu anda %37'ye vardığını görebiliyoruz. Bir diğer önemli noktası %81'lik kaldıraç oranını %74'e indirmesi de borçluluk oranını aşağı çekme noktasında bizlere fayda sağlıyor. Önemli bir durum. Gelin şu sektörel kısmı konuşalım. Hatta sektörelden önce bir hızlıca alım satım durumuna, özür diliyorum, reel büyüme kısmına bakalım. Alım satım demek doğru olmayacaktır. Çünkü şirket zaten imal eden bir şirket.
Reel büyüme tarafına baktığımızda şirketin bakın burada son düzeltiyorum, son 3 yıl itibariyle ürün bazında satış miktarı. Bizim için hayati nokta burasıdır. Ben adet başına satışta büyüyorsa şirketim ona güvenirim. Şimdi bu bağlamda baktığımızda deri giysilere baktığımızda 152 bin adetten 2020 yılında 2021'e ufak bir reel küçülme sağlamış ve 145 bine düşmüş. Fakat 2022 yılında 250 bine çıkmış. Yani bu oransal olarak bakıldığı zaman şuraya genelde şirketler koyarlar bunları, oransal olarak koymasına da fayda vardı. Yani şuradan şuraya geçiş de aşağı yukarı %70 reel büyümüş şirket. Yani şaka bir rakam değil. Biz bugünlerde Coca-Cola'ya bakmıştık en yakın zamanda, en büyük reel büyüyen şirketlerden biri %15 reel büyümüştü. Buradaki şirket %70 civarında reel büyüyor. Bu inanılmaz bir oran. Bunu ifade etmem gerekiyor. Ve bir önceki seneye kıyasla falan değil. 2 senenin de çok üstünde. Bazen şirketler şöyle oluyor. Mesela hemen şuraya grafik çizeyim. 2020 yılındaki satışları, 2021 yılındaki satışları, 2022 yılındaki satışları. Ha biz de diyoruz ki 2021'den 2022'ye büyümüş. Ama halbuki daha 2020 yılında yaptığı senaryoyu geçememiş bile. Bu önemli. Yani şirket çok büyük düşüş sağladığı için bir sonraki sene kar etmiş gibi veya reel büyümüş gibi gözüküyor. Ama halbuki daha önceki senelerini geçememiş oluyor. Burada baktığımızda son 3 senenin de en yüksek karlılığını sağladığını ve %70 oranında bir büyümenin söz konusu olduğunu bu noktada görebiliyoruz. Ne için? Deri giysi için. Ayakkabı için yine adet başına bakacak olursak hemen şöyle gelelim. 1.2 milyonluk bir satışı söz konusuydu. Bunu bir sonraki yılda 1.4'e çıkartmış. Yani aslında geçen yılda reel büyümüş. Deri giysi de büyümese de ayakkabı da büyümüş. Çantada da büyümüş. Ayakkabı tarafında 1.2 milyondan 1.4 milyona çıkmış. 1.4 milyondan da 2.69 milyona tekrar bir reel büyüme var. Bu arada 600 bin adetlik bir reel büyüme var. Bu da aşağı yukarı %40-45 oranında bir reel büyümeyi yine ifade ediyor bize. Yani %70 burada, %40 burada reel büyüme var. Kümülatifte aşağı yukarı %50'lik bir reel büyüme söz konusu. Yine çantaya baktığımızda 259 bin adet, 334 bin adet, 435 bin adet yine reel büyümenin söz konusu olduğunu görebiliyoruz ki bu da bizim için oldukça güzel bir noktadır. Yine baktığımızda zaten son 3 yıl itibariyle ithal veya ihracat rakamlarına baktığımızda, ithalat ihracat rakamlarına baktığımızda da bir büyüme olduğunu görüyoruz ama ben dolar bazlı noktalara zaten pek fazla bakmıyorum. Bunu biliyorsunuz. Şimdi gelelim sektörel kısma geçelim. Sektörel kısma geldiğimizde bir kere tekstil sektörü içerisinde bulunması bizim için çok önemli. Ben aşağı yukarı birçok analiz yaptığımız videoda söylüyorum. Tekstil Türkiye'nin en başarılı olduğu sektördür. Yani her ülkeye baktığımızda belli başlı sektörlerle ön plana çıkarlar. Bizim burada inşaatta ve tekstilde iyi olduğumuzu söyleyebiliriz. Yani bankacılıkta da genelde dünya ortalamasının üzerindeyiz. Ama tekstil Türkiye tarafında konfeksiyon tekstil bizim için çok önemli bir noktadır. Mesela Amerika dediğimizde aklımıza teknoloji geliyor. İşte başka bir ülke dediğimiz Almanya dediğimiz zaman biraz da sanayi geliyor. Türkiye dediğimizde de öne çıkan sektör. Sadece başarılı olduğumuz demem doğru değil ama öne çıkan sektörümüz tekstildir. Bu bağlamda Türkiye'nin gelişmesiyle birlikte, büyümesiyle birlikte tabii ki tekstil sektörü de büyüyecektir.
Şimdi burada baktığımız zaman piyasa değeri satışlarını 0.48 olarak görüyoruz. Sektörünün en iyi piyasa değeri satışlara sahip. Firma değeri FAVÖK'e baktığımız zaman yine sektörünün en iyi firma değeri FAVÖK'üne sahip olduğunu görüyoruz. Firma değeri FAVÖK'te 3.76 ile Karsu Tekstil kendisiyle yarışabiliyor. Piyasa değeri satışlarda da 0.46 ile Menderes yarışabiliyor. Ama ikisinde de korele olarak en iyi olanın burada Derimoda olduğunu görüyoruz. Biraz FK oranında pahalı kaldığı sadece tek negatif durum olarak karşımıza çıkıyor. Bu da fiyat biraz geri çekilmesiyle ve önümüzdeki dönemlerde karlılık arttırma, büyüme ivmesiyle devam ettiğinde yukarı doğru ilerleyecektir diye düşünüyoruz. Tabii ki şunu söylememiz gerekiyor. Şu konjektürde bakıp da gelecekte işte Sasa gibi yükselecek veya kat kat gidecek şirketleri bulmak çok zordur. Bu yüzden burada mutlaka ama mutlaka riske atabileceğimiz portföyümüzün çok düşük bir miktarıyla böyle şirketlerde alım yapmalıyız veya işte kat kat getirecek bir portföy kurarız kendimize. Bunlar orta uzun vadeli tuttuğumuz şirketlerdir. Paramızın, genel ana paramızın %10'uyla mesela bu işlemi gerçekleştirebiliriz. 10 tane patlama yapabilecek, kat kat gidebilecek bebek şirket kategorisindeki şirket buluruz. 5 tane buluruz, 7 tane buluruz. Aklımıza her ne yatıyorsa bunlara riske edebileceğimiz ufak düzeylerde paralar yatırırız. Çünkü bunlardaki potansiyeller çok yüksek olduğu için risk marjları da yüksektir. Bunu iyi bilmemiz gerekiyor. Bu bir önemli noktamız. Reel istikrarlı büyüme dediğim gibi bizim için çok önemliydi. Sektörel çarpanlara baktığımızda sektörünün zirvesindeki şirketlerden bir tanesi olduğunu görüyoruz. Tekrar dediğim gibi emtia ürün tabanlı iş yapıyor olması Türk yatırımcının sevdiği bir şey oluyor. Ben şirketimin ürettiği ürünü bilmek, görmek istiyorum, hayal etmek istemiyorum diyorlar. Bu da doğru. Öz kaynaklarına, piyasa değerine baktığımızda bedava seviyelerde ya da bedava demek doğru değil, çok düşük seviyelerde olduğunu görüyoruz. Bakın 137 milyonluk bir öz kaynağı var ve piyasa değeri 500 milyon. Yani 500 milyon liralık piyasa değeri var. Bu inanılmaz düşük. Milyar TL seviyesinde bile değil. Çok düşük piyasa değerleri olduğunu da bu noktada görebiliyoruz. Bu video içerisinde tekrar söylemem gerekiyor. Bu şirketler çok getiri vaat ettiği için çok risklidir. O yüzden temkinli yaklaşmakta, doğru zamanlama yapmakta çok büyük fayda var. Geleceğin sasası olabilecek diye tercüme edebileceğimiz veya kat kat gidebilecek, üzerinde 8-10 kat potansiyeli bulunan, önümüzdeki dönemde önü açık olan bir şirketi bugün incelemesini gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Tabii ki siz daha detaylı incelemeler yapıp videoda zamanımız limitli olduğu için daha detaylı incelemeleri kendiniz yine yapabilirsiniz. Yorumlar kısmında bulunan link üzerinden katıl tarafına katılarak ekstra videoları, içerikleri, canlı yayınlarına katılabilirsiniz. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum atmayı unutmazsanız çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.